Bu dünyaya ait bir şey istemiyorsun ki. Bu dünyanın kanunu, nizamı bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi bu videomuzda. Yeni bölümde yangının çıkması amcaoğullarını derinden etkileyecektir. Ramazan ve Asuman tam kavuştuklarına sevinecekken yangın herkesi derin üzüntüye boğacak ve sevinçleri kursaklarında kalacaktır maalesef. Öte yandan Meryem kasabayı eğitim için terk edecek ve bunu yaparken de maalesef Rıfat'a haber vermeyecektir. Rıfat ise Meryem'in gittiğini başkalarından öğrenecektir. Tüm bu kötü olayların ardına güzel haber olarak şunu söyleyebiliriz. Sefer abimizin hafızasının biraz daha güçleneceği aşikardır ve karısı Zahide'ye daha iyi davranarak düşkünlüğü daha fazla artacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın.